Cumhuriyet kurulmuş, çalışmalar başlamış, tamam mı? Ama dünyanın haberi yok ki doğru düzgün. Yani bizi o günlerde nasıl biliyorlar? İşte hasta adam, Osmanlı'nın son dönemi ve savaşı da açıklayan bir tanımlama. Atatürk de bunu takıyor kafaya ve diyor ki bir çalışma yapalım. Kendi PR'ımızı kendimiz yapalım. Bir gemi ayarlayın siz diyor. Buluyorlar bir tane. Haliç'te 3 ay bakıma alıyorlar, süslüyorlar, ediyorlar falan. İçine de bize ait ne varsa koyuyorlar. Kütahya çinisi mi dersin, ipekten kumaşlar mı, Erzurum'un oltu taşı tesbihi. İşte Turkish Delight tabii, lokumsuz olmaz. Heykeller, resimler de var. Bir de etiket çakıyorlar baba tek tek üstlerine bilgi olsun diye. Hazır mı? Hazır. Ve Karadeniz Vapuru Türk'ü dünyaya tanıtacak artık. 3 ay sonra vapur yurda döndüğünde artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Türkiye Cumhuriyeti cümle alemin ayağına kadar gidip PR'ın kralını yapıyor.